Duydun mu ezan sesini? Ona göre. Hadi gelin bakkala gidiyoruz. Bak, şimdi bakkala giderken doğal yolculuğumuz arasında size bir şeyden bahsedeceğim. Bu ne? İncir ağacı. Yeah. Bak, incir ağacına bak, bak canım benim. Sen biliyor musun? İncir ağacına dokunmayacaksın. İncir ağacına kötü davranmayacaksın kardeşim. Bunu girin. İncinle ilgili üstad olan insanlara bir danışın bakalım. İncir ağaçlarının altında kimler, hangi mahlukatlar iskan edinir de yaşarlarmış? Bunu bir sorun bakalım. Anlatacağım, anlatacağım. Koşanların geçmesine izin verdim de. Şimdi efendim, incir ağacı biliyorsunuz cin dediğimiz varlıkların kimilerinin takıldıkları yerler olarak geçer. Onların mekanlarındandır yani. Ha, incir ağacına zarar verdin mi yani kıçını sağlama alman bundan sonra mümkün olmaz. Aynen. İncir ağacına saygılı olacaksın. İnlerin, cinlerin mekanlarına lolo yapmayacaksın, terso yapmayacaksın kardeşim. Gerçekten girin bakın incir ağaçları neden önemlidir? Bir o bilgiye ulaşın. Hadi şimdi bakkala gidiyoruz. Buradaki Özay Market'e gidiyoruz. Gelin isterseniz doğal yollarla gidelim. Çalı çırpıya tarlaya girelim. Bak tarlaya gel. He. Bugün böyle ya rahat takılmak istiyorum. UFO gözlüklerim. Hatta gelin yolu uzatalım. Bak şöyle sahile doğru ilerleyelim. Bak bak. Bak bak. Ya. Sen biliyor musun? Arıza adam her gün oradan hanımıyla birlikte ve diğer aile efratıyla birlikte buz gibi sulara giriyor. Çelikleniyor, şenleniyor, güçleniyor, aydınlanıyor. Ya.
Gelin biraz yol kenarında takılalım. Bakkala niye gidiyoruz onu da anlatacağım. Bakkala süt ve leş kafe almaya gidiyoruz. <laughs> Kardeşim bakkala süt ve Nescafe almaya gidiyoruz. Yani dur şöyle dönelim. Şimdi erkeksin, kendini evin reisi zannediyorsun, değil mi? He. Nah sen erkeksin. Aman pardon. <laughs> Yani nah sen evin reisisin kardeşim. Evin reisi her zaman evin beyni olan ve evin, yuvanın aslında kutsiyetini elleri arasında tutan hanımdır. Evin hanımıdır, evin karısıdır, kadınıdır. Her ne dersen de istersen avrat de. Ha, ben de şimdi süt almaya gidiyorum. Niye? Patlıcanlı matlıcanlı etli bir şey yapıyor. He. Orada bir beğendi yapacakmış. Ona beğendi yapması için de süt de kullanması gerekiyormuş. Ben de dedim etliye sütlüye bulaşmayayım, gideyim. Cebime kartımı koyayım, sütümü. Bu arada çaktırmadan Nescafe'mi de aradan çıkarayım dedim. Yani erkeksen hizmet etmeyi bileceksin kardeşim. Erkeksen hizmetini sakınmayacaksın. Her türlü işçiliğini asker gibi, böyle jandarma gibi gücünü kuvvetini hanıma adapte edeceksin. Aynen. Gerektiğinde devreye gireceksin. Gördün mü şu an kiminize göre koskoca meczup arıza adam. Gitmiş bak çalılar çırpılar topraklar arasından süt almaya gidiyor. Yani düşünsene 3 liralık 3,5 liralık süt almaya gidiyorsun. İşte böyle. Hadi gelin bakalım girelim Özay Market'e. Sütümüzü alıyoruz. <clears throat> İşte böyle be. Aldık çıkınımızı gidiyoruz. Yani bak az önce gölgesine sığındığımız incir ağacı. Çiçekler açmış bizim incir ağacı. Gelin bir tekrar ziyaret et. Allah düşüyorduk. Bana Allah. Ulan var ya. Böyle çalı çırpı arasında dağ taşta yürürken bir dikkat etmediğin mi parmağının kenarı uçar şerefsiz.
Aldık işte geldik. Öyle ya. Siz şimdi bu benim uslu orta bu doğaçlama dışarıda çektiğim videodan büyük anlamlar mı bekliyordunuz? Kokumu yiyin lan. Öyle bir şey yok. Kendi halimdeyim. Evimin erkeğiyim, adamıyım. Bir şey lazım olmuş, erzak almaya gittim. Aha bak. Bak. Ekonomik boy 50 gram Nescafe Klasik'le bir adet sütümü aldım. Eve gidiyorum kardeşim. Bu kadar basit. İncir ağacı sana da selam olsun dostum. Kimler hangi ırktan, hangi kavimden varlık dostlarımız etrafında yaşıyorsa onlara da selam olsun. Allah'ın selamı hepinizin üzerinde olsun. Ah. Evet, şimdi bu kapıdan giriyoruz ve ben normal insan moduna giriyorum. Hadi bakalım eve doğru yöneliyorum.